Zigidi zigidi zag. Zapt edilemez ve ipe sapa gelmez zig ve zag yarışmasının yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle size yarışmacılarımızı takdim edeyim. Mavi köşede bulunan yarışmacımız muhteşem zig. Kesinlikle. Ve kırmızı köşede bulunan yarışmacımızsa olağanüstü zag. Tabii ki öylesiniz Bayzak. Tabii ki öylesiniz. Zıka, zıka, zıka. Ve şimdi de karşınızda ünlü mü ünlü hakemlerimiz. Hakem hazır. Reddi, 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 reddi. Ve hakem yerlerinize. Ve hakem başla. Herkes hazırsa yarışmamızın kurallarını bir kez daha açıklayacağım. Evet Zik, merak etme. Her zamanki gibi, tabii ki. Gerçekten çok basit. 12 farklı türde bulmaca sunacağım ve kim daha fazla doğru sonucu bulursa o kazanacak. Herkes kazanabilir. İşte birbirinden farklı 12 bulmacamız. Küp yıldızı, aldatıcı üçlü, yıldız gölgeleri, ikiz yıldızlar, ses dalgaları, uzay kafe, gökyüzünde kayıp, sağlık yabancı kareler, yıldız tozu, ayna, ayna ve Mars Ekspresi. Evet, yarışmamızı anlamış görünüyorsunuz. Peki, hakemlerimiz de hazır mı? Öyleyse başlıyoruz. İlk bulmacamızın ismi Küp Yıldızı. Şimdi dönen küpü dikkatle izleyin. Durduğu zaman size gördüğümüz yüzün tam tersi tarafındaki yüzde bulunan resmi soracağım. Çok basit bir bulmaca, ne dersiniz? Pekala, bu fokun arka tarafındaki resmin ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Tekrar hatırlayalım isterseniz. Küpün üzerinde yılan, baykuş, fare, kayık ve balina vardı. Şimdi söz hakemlerimizde. Zik fare diyor. Ve zak kayık diyor. Korkarım ki ikiniz de doğru cevabı bilemediniz. Doğru cevap baykuş olacaktı. Evet, pekala. Şimdi sıradaki bulmacamıza geçelim. Şimdi iki resme çok dikkatli bir şekilde bakın. Birbirinin tıpatıp aynısı değiller. Üç farkı bulabilir misiniz? Şimdi daha yakından bakın. Evet muhteşem Zig. Resimlerin arasındaki farkların ne olduğunu bulabildin mi? Kabala, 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 kabala. Korkarım yine ikinizden de doğru cevap alamadım. Şimdi üç parkı hep birlikte görelim. İlk resimdeki balık papyon ot yerine, ikinci resimde kravat, kurbağa ve çiçekler bulunuyor. Zaka, <laughs> zaka, Yıldız gölgeleri bulmacasına geçelim mi? Tamam. Hangisi resmin doğru gölgesidir? gölgenin doğru gölge olduğunu söyleyebilir misiniz B mi C mi yoksa D mi Süre doldu. Doğru gölgeyi bulabildiniz mi bakalım Hakemlere bakıyoruz Zig C şıkkı doğruydu diyor. Ve Zag B şıkkı doğruydu diyor. Pekala, Zig'in verdiği cevap doğruydu. Doğru cevap C şıkkıydı. Şimdi sıra geldi 2 yıldızlar bulmacamıza. Şimdi altı resme dikkatli bir şekilde bakın ve yerlerini unutmamaya çalışın. Şimdi resimleri kapatıp size bir tanesini göstereceğiz ve sizden onun eşini bulmanızı isteyeceğiz. Kapala, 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 kapala. Evet Zik ama biraz bekle. <laughs> Pekala Zik ve Zak. Kokarcan'ın eşinin nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Bakalım hakemlerimiz ne diyecek? Zik dört numara diyor. Ve Zak da iki numara diyor. Hakemlerimiz bu cevaplardan hiç memnun kalmadılar. Şimdi doğru cevabı hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi çiftimiz 1 ve 5 numarada yer alıyor. Pekala daha önümüzde birçok bulmaca var. Oh, işte sıra geldi ses dalgaları bulmacasına. Önce şu sese bir kulak verin. Bu ses sığır sürüsüne mi? Çekici mi? Yoksa telefona mı aitti? Tamam çocuklar, isterseniz sesi tekrar dinleyelim. Evet, Şimdi bana bu sesi neyin çıkardığını söyleyebilir misiniz? Bu ses sığır sürüsüne mi? Çekice mi? Yoksa telefona mı aitti? Baba. Pekala hakemlerimize soralım. Zig bunun çekiç sesi olduğunu söylüyor. Doğru mu? Korkarım ki doğru cevap bu değildi. Ve Zag, bunun sığır sürüsü sesi olduğunu söyledi. Evet bu bir sığır sürüsü sesiydi. Daha çok yarışmamız var Zig. Şimdi sıra uzay kafe bulmacamızda. Şimdi ekranda göreceğiniz dört seçenekten hangisini bir balinanın yiyebileceğini söyleyebilir misiniz lütfen? Şimdi cevaplarınızı alabilir miyim? Şimdi hakemlerimize dönelim. Zik doğru cevap C şıkkıydı diyor. Doğru cevap C mi? Üzgünüm Zik. Verdiğin cevap yanlıştı. Peki Zag'ın verdiği cevap? Bzag B be diyor. Bu doğru. Balinalar balıkları yerler. Şimdi de sıra geldi gökyüzünden kayıp bulmacamıza. Şimdi ekrana çok dikkatli bir şekilde bakın resmin içindeki gizli olan hayvanı bulabilir misiniz? Evet, Şimdi cevaplarınızı alalım lütfen. Zik bir kedi var dedi. Zaksa bir leylek olduğunu söyledi. Şimdi hakemlerimize dönelim. Doğru cevabı bilen oldu mu acaba? Korkarım ki ikinizin de cevabı doğru değil. Şimdi resimde gizli hayvanın ne olduğuna tekrar bakalım. Doğru cevap at olacaktı. Elbettezik Zik, dahaki sefere. sefere. Şimdi sıra geldi sağlık bulmacamızın sorusuna. Pekala, bu üç vitaminden hangilerinin bezelyede bulunduğunu söyleyebilir misiniz acaba? Senin cevabını alabilir miyim Zik? Peki ya seninki Zag? Şimdi de hakemlerimize dönelim. Zag doğru cevabı verdi mi? Evet. Peki Zik doğru bildi mi? Cevap C vitamini mi? Evet. Gördüğünüz gibi Zig doğru cevabı verdi. Doğru cevap C vitaminiydi. Şimdi sıra yabancı karelere geldi. Ekranda göreceğiniz dört parça arasından hangisinin eksik olan parçanın yerine tam olacağını söyleyebilir misiniz acaba? He, hakemlerimize dönelim. Zig'in söylediği gibi eksik parça birinci parça mı? Peki Zag'ın cevabına ne diyorsunuz? Doğru cevap dördüncü parça mı? Evet doğru cevabımız dördüncü parça olacaktı. Tebrik ederiz Zak. Yarışmamıza yıldız tozu bulmacasıyla devam ediyoruz. Şimdi iyi bakın. Bu resim tamamen karıştırılmış. Resimdeki nesnenin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? kolay değil Zig. Zak. Ama önce saati bekleyin. Zik. Pekala. Şimdi cevaplarınızı söyleyin bakalım Zig ve Zak. Sevgili hakemler, Zig'in cevabı doğru mu? Bu bir Yunus mu? <laughs> Peki zagın cevabı bu bir kokarca mı? <laughs> Sanırım ikiniz de resimdeki nesnenin ne olduğunu anlayamadınız. Bakalım doğru cevap neymiş? Evet. Doğru cevabımız motosiklet olacaktı. Evet öyle. Bir motosiklet. Pekala sıra geldi ayna ayna bulmacamıza. Şimdi karşınıza üç ters görüntü gelecek. Hangisi orijinal parçanın bir yansımasıdır? Çok dikkatli inceleyin çocuklar. Çok dikkatli inceleyin. süre bir kez daha doldu. Ne düşünüyorsunuz bakalım? Zig? A mı? B mi? Yoksa C mi? Ya sen Zag? A mı? Peki yazak? Zig'in verdiği yanıt doğruydu. Resmin aynadaki yansıması aşıkkıydı. Ve şimdi sıra son bulmacamızda. Mars Ekspresi renkli trenimiz geçerken ona çok dikkatli bakın. Tren geçip gittikten sonra renkli vagonların hangisinde bir yolcunun oturduğunu sizden bize söylemenizi isteyeceğiz. Dikkatle izleseniz çok iyi olur. Evet, çok dikkatli izleyin. hangi vagonda eşeğin oturduğunu söyleyebilir misiniz? Kabala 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 kabala. Doğru cevap için hakemlerimize dönelim. Zik kırmızı vagon diyor. Zaksa mavi vagon diyor. Doğru cevabı alabildik mi acaba? bu sorumuza da doğru cevap veren çıkmadı. Öyleyse eşeğin hangi vagonda oturduğuna gelin tekrar bakalım. Doğru cevap sarı vagon olacaktı. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.